Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sorulara çok benzer tıpatıp sorulardır arkadaşlar. Olabildiği kadar ufak değişikliklerle soruları benzetmeye çalıştık. Öğretmenlerimizin çoğu da buradan benzer bir şekilde soracağı için lütfen yazılı kağıdını sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edelim. Hatırlayacaksınız ilk dönem sizlere en azından beş altı tane yazılı videosu yapmıştım ve hepsini izleyenler yüksek notlar almıştı. Lütfen videolarımı takip edin. Bu sadece ilk videomuz. Bundan sonra birkaç tane daha yayınlayacağım ki dört dörtlük bir şekilde yazılılara hazırlanalım ve ikinci yazılılardan da yüz alalım. O videoları da kaçırmamak ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsin. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen şu yazılı kağıdını birlikte parçalayalım. Soru bir arkadaşlar diyor ki buhar makinesinin kullanımını ve yaygınlaşmasının ulaşımı nasıl etkilediğini yazınız diyor. Şimdi bir kere ulaşım dediğimiz zaman bir kere aklımıza tabii ki tren, işte karayolu, demiryolu gibi şeyler gelmeli. Buhar makinesiyle birlikte hani üretimin etkilendiğini biliyoruz ama ulaşım da etkilendi. Çünkü buhar gücü ile çalışan neler çıktı arkadaşlar? Buhar gücü ile çalışan çalışan lokomotif, lokomotif ve lokomotif ve e, gemiler ile gemiler ile ulaşım hızlandı, hızlandı ve kolaylaştı arkadaşlar. Ulaşım hızlandı ve kolaylaştı. Yani benim için sorunun önemli bölümü burası. Buhar gücüyle birlikte biliyorsunuz ki lokomotifler yani trenler ve gemiler yapıldı. Dolayısıyla bir yerden bir yere ulaşmak hızlı bir hale geldi ve kolay bir hale geldi. İlk soru bu şekildeydi. Hemen geçtim yazılımın ikinci sorusuna. Diyor ki buna göre vakıfların hangi alanlarda insanlara hizmet ettiği söylenebilir. Hemen fosforlu kalemimizi alalım. Onunla çizelim arkadaşlar. Türkiye Selçukluları ve Osmanlı Devleti'nde vakıflar aracılığıyla çocukların eğitim alabilmesi için medrese ve kütüphane, hastaların şifa bulmaları için darüşşifa, yolcuların ücretsiz konaklayabilmeleri için de hanlar yapılmıştır. Şimdi ben önemli yerleri gördüm. Alan dediği için burada alan ne demek bunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, dini, eğitim, sağlık bunlar alan olarak geçer. Mesela ben burada eğitim alabilmesi için medrese açıldığını görüyorsam bu kesinlikle eğitim alanıdır arkadaşlar. Şu bir yazayım şuraya, bu eğitim alanı.
Şunu da hatta karşısına bir yazalım. iki. Kütüphane dedi. Ben buraya hemen iki diyorum. Bu kültürel alana girer arkadaşlar. Kütüphane kültürel alandadır. Şifa bulması için Darüşşifa. üç numara olsun bu. Bu sağlık alanına girer arkadaşlar. Hastane yazmayın sakın. Hastane bir alan değildir. Sağlık bir alandır. Yolcuların ücretsiz konaklayabilmeleri için han yapılmıştır. Şurada konaklama diyor. Burada da dört numaraya ben barınma diyebilirim arkadaşlar. Barınma da bizim için önemlidir. Ve bu alanlara yukarıda değinilmiştir. dört tane alanı yazsanız böyle bir soruda yeterli olacaktır. Geldik yazılımızın üçüncü sorusuna. Atatürk'ün milli mücadele sonrası Türk demokrasisinin gelişmesine yaptığı katkılara iki örnek veriniz. Bir kere Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide nereye açtı arkadaşlar? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide tabii ki de milli egemenliğin en önemli göstergesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Yani halkı yönetime dahil etmek için milli egemenlik yolunda çok önemli bir adım atmıştı. Bu birinci gelişmesi Atatürk'ün demokrasi için yaptı. Sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de bir şey oldu arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de biz halkımızı artık cumhuriyetle yöneteceğimizi ilan ettik. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte yönetim şeklimizi belirledik. Bu da Türk demokrasisi, demokrasisi için önemli bir gelişmedir. Yine arkadaşlar bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren kadınlarımıza ne yaptık? bin dokuz yüz otuzda belediye başkanlığı, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık, bin dokuz yüz otuz dörtte de vekillik. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren de kadınlara seçme seçilme hakkı verdik arkadaşlar. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdik ve bunları sağlayan kişi de ülkemizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İşte demokrasiye gelişimlerine, demokrasinin gelişimi için yaptığı şeylere üç tane örnek verdim. Burada iki demiş, ben üç tane verdim aklınıza gelsin diye. Hatta şunu da söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi altıda medeni kanun yaptı. Kadınlarımıza e, siyaset hariç diğer haklarını da verdi. Yani bu dem- Türk demokrasi için Atatürk'ün yaptığı önemli çalışmalardır. Geldim dördüncü soruya arkadaşlar. Diyor ki Türkiye'nin üyesi olduğu kuruluş, uluslararası kuruluşlardan üçünü yazınız. Uluslararası kuruluş, sakın Avrupa Birliği yazmayın. Avrupa Birliği bizi almadı arkadaşlar. Öncelikle Birleşmiş Milletler yazabiliriz. Birleşmiş Milletler. Arkadaşlar bunun kısa hali de B M'dir. Bunu yazabiliriz. NATO yine bizim üyesi olduğumuz uluslararası kuruluşlardan bir tanesidir. Bunun dışında düşünüyorum başka Türkiye G yirmi ülkelerine üye bir ülkedir arkadaşlar. Yine O E C D, Avrupa Kalkınma Ajansı, bu gibi şeyler bizim e, üyesi olduğumuz uluslararası kuruluşlardır. Yine Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, İslam İşbirliği Teşkilatı, bunlar da yazılabilir ama en önemlileri bunlar olduğu için bunları yazmanız yeterli olacaktır.
Beşinci soruya geliyorum. Günümüzde robotların çalıştığı fabrikaların yaygınlaşmasının insanlar açısından olumlu sonuçlarından iki tanesini yazınız. Bakın olumluyu sormuş. Bir kere şöyle yazabilir miyiz? E, robotlarla birlikte üretim hızlanmıştır. Üretim hızlandı. Şimdi robot dediğin şey yorulmuyor, acıkmıyor, susamıyor, tuvalete gitmiyor, uyumuyor, değil mi? Dolayısıyla gece gündüz bir üretim olduğu için üretim hızlandı. E peki üretim hızlandığı için malların fiyatları ne olur arkadaşlar? Malların fiyatları ucuzlar. Bu ekonomide her zaman böyledir. Bir ürün ne kadar fazlaysa o ürünün fiyatı azalır, ucuzlar. İşte olumlu sonuçlarından bir tanesi de budur. Ee, kalite artar mı bilemem ama en azından bunları söyleyebiliriz. İki tanesini yazınız dediği için bu tarz bir soruda böyle cevaplar yeterli olacaktır. Geldim altı. Ahiler arasında böyle bir uygulama olmasının temel amacını yazınız. Papucu dama atılmak deyimi on altıncı yüzyılda yaşayan bir ayakkabıcıdan yola çıkılarak ortaya çıkmış bir deyimdir. Bu dönemde kalitesiz malzemelerden ayakkabı yapan bir ayakkabıcı esnaf loncası tarafından cezalandırılırdı. Dükkanına mühür vurulan ayakkabıcının yaptığı kalitesiz ayakkabılardan biri dama atılır ve sergilenirdi. Aslında ahilik teşkilatı üretimde kaliteyi sağlamak, kaliteli üretimi arttırmak için böyle bir uygulama yapıyor. O zaman şöyle yazabiliriz arkadaşlar sorumuzun cevabına. Üretimde kaliteyi sağlamak ve korumak. Kaliteyi sağlamak ve korumak. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hocam pabucu dama atılsa ne olur ki? Ben gider yine oradan alırım. Ne olacak sanki? Adam bir kereliğine bir şey oldu. O papuç adam işini düzgün yapana kadar orada kalıyor. Ve o pabucu dama atılmak deyimi halk tarafından da bilindiği için damda görülen papuç insanlarda şunu uyandırıyor. Aa, bu adam işini doğru yapmıyor. Ben bu adamdan ayakkabı alırsam bir süre sonra yırtılır. Ve o adamdan almamaya başlıyorlar. İşte diğer esnaflar da diyor ki ben işimi düzgün yapayım ki papucumu dama atmasınlar diyor. İşte devlet burada ahilik teşkilatıyla, lonca teşkilatıyla birlikte üretimde kaliteyi sağlamak ve üretimdeki kaliteyi korumak için böyle bir önlem almıştır diyebiliriz. Geldik yedinci sorumuza. E-ticaret nedir? E-ticaretin tüketiciye olumsuzluklarından birini örnek vererek açıklayınız. E-ticaret şöyle yazalım. İnternet üzerinden yapılan alışveriştir. İnternet üzerinden yapılan ticarettir diyebiliriz arkadaşlar. Ticarettir. Buradaki E elektronik demek zaten, elektronik. Şimdi mesela oturuyorsunuz bazen, o şu elbise güzelmiş deyip hemen kartla birlikte alıp getirtiyorsunuz ya. O işte e-ticaret. Ya da siz ürettiğiniz bir şey. Aa, telefon kabı ürettim. Hadi bunu satayım. Bir tane firma kurayım. Şöyle yapayım. İnternetten satayım diyorsanız bu e-ticarettir. İnternet üzerinden yapılan ticarete biz e-ticaret diyoruz. Olumsuzluklarından bir tanesi de şöyle ki arkadaşlar, dolandırılmaya müsait arkadaşlar. Dolandırılmaya uygun bir ortam olabilir maalesef.
Şöyle ki e, bazen mesela bir ürün görüyorsunuz ucuz. Aa ben bunu alayım diyorsunuz. Bir geliyor ki bambaşka bir şey çıkıyor. Sonra yine e, bekleme süresi var maalesef. Bekleme süresi olumsuzluklarından bir tanesi. Ben ikinci örneğimi de yazayım. Yani bir ürün aldınız, dört günde beş günde elinize gelebiliyor. Kargoda gecikmeler olabiliyor. Ve aldığınız ürünü deneme fırsatınız olmuyor. Ürünü deneme fırsatı olmuyor arkadaşlar maalesef. Geliyor şansa kadere, artık iyi çıkarsa kullanıyorsunuz. Kötü çıkarsa iade ediyorsunuz. Bu da olumsuzluklarından bir diğeri diyelim. Ben üç tane örnek verdim. Hangisi sizin hoşunuza giderse. sekizinci soruya geliyorum. sekizinci soruda diyor ki bu parçada devletin temel niteliklerinden hangisiyle ilgili bir örnek verilmiştir, açıklayınız. yedinci sınıf öğrencisi olan Veli dar gelirli ailenin çocuğudur. Devlet okulunda eğitim alan Veli eğitimi için herhangi bir harcama yapmamakta ve devletten de burs almaktadır. Sosyal güvencesi olmayan Veli'nin sağlık masrafları da devlet tarafından karşılanmakta. Muayene için devlet hastanelerinde kendisinden para alınmamakta, ilaçlarını da ücretsiz olarak temin edebilmektedir. Hatırlayın, devletimizin dört tane temel niteliği vardı. Biz bunu devletin temel nitelikleri konusunda anayasanın ikinci maddesinde konuşmuştuk. Neydi? Demokratik, laik, sosyal hukuk devletiydi. Burada anlatılan devletin sosyal devlet olmasıyla ilgilidir arkadaşlar. O zaman biz bu soruya devletin hangi temel niteliği dediği için sosyal devlet ilkesi diyebiliriz. Çünkü sosyal devlette devlet vatandaşına yardım eder, ihtiyaçlarını, temel eksikliklerini karşılar. Burada da bunu yapmıştır. Geldik yazılımızın dokuzuncu ve son sorusuna. Diyor ki verilen bilgiler Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşlardan hangisiyle ilgilidir? Küresel ekonomi ve mali sistemin daha fazla geliştirilmesini sağlamak ve küresel krizlere karşı önlem almak amacıyla kurulmuş bir teşkilatmış. Daha çok dikkat ederseniz ekonomik bir teşkilat olduğunu anlayabilirsiniz. Ekonomi ve mali sistem dedi. Dünyanın en büyük ekonomilerini oluşturan üye ülkelerin devlet ve hükümet başkanlarının katıldığı yıllık olağan toplantıların onuncusu iki bin on beşte Türkiye'de yapılmış. Oo, o zaman ben hemen şu yorumu yapıyorum bak. Bir an anlatırken G sekiz gibi geldi aklıma ama sonra Türkiye'de demek ki buraya dahil bir yer, bir ülke. O zaman Türkiye'de buraya dahil olduğu için ben hemen G yirmi diyorum. Gelişmiş yirmi ülke demek arkadaşlar. Government yirmi anlamına geliyor. Yani burada Türkiye'nin üyesi olduğu bu kuruluşta G yirmidir diyebiliriz. Ama Birleşmiş Milletler'e lütfen çalışın. UNICEF, UNESCO bunlara çalışın. Belki buradan burayla alakalı sorular da çıkabilir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dokuzuncu sorumuzu da tamamlayarak yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte yazılı çalışmamızı tamamlıyoruz demeyeceğim. Bundan sonraki videolarla da devam edeceğiz. Bu sadece birincisiydi arkadaşlar. O videoları da kaçırmamak ve bana destek olmak için videoları beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız. Sonuçlarınızı yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.